Araba yok oldu. Yakında ön kapı da yok olacak. Günaydın arkadaşlar. Ben Burak Aydın. Bolu'dan herkese sevgiler. Vallahi altı buçukta uyudum. Ee, Bodur'un günü geldi artık. Onu bekledim sabaha kadar. Manzara bu. Ne yapacağız bilmiyorum. Çatı falan temizleyeceğiz bugün. Uyandık. Video başlıyor. Artık buradan direkt atlayabiliriz. Hiç gerek yok dolanmaya. Vallahi bir metre oldu. Böyle devam ederse akşama kadar devam edecekmiş herhalde, bir buçuk metre falan olur. Ko- komple serayı kaybederiz. Yani baba burayı ne yapacağız?
Vallahi seranın yanlarını açmak gerekiyor ama oralarda açacak yer yok ki. Tamam.
Kaç metre baba burası? Bir metreden fazladır.
Fazla.
Daha toprağı var. Toprağa değemiyorum şu anda.
Sen çıkabilecek misin oradan? <laughs>
Çıkarım ya.
Ay. Bulut sen de gir bakayım. Bulut. Hadi sen de gir. Atla bakayım kızım.
Hadi kızım yürü. Tamam baba.
Bayağı bir kar birikmiş.
Ha?
Bir de su taşıyacağız şimdi değil mi?
Suyu açarım ben buraya, yol açarım.
He he.
Şşş. Dur Bulut, zaten devrilirsen vallahi çıkamam buradan. Allah.
Bulut enerjisini atacak yer arıyor. Bizimle uğraşıyor ondan sonra.
Tamam tamam tamam, ısırma ısırma.
Hareketsiz kaldığı için.
Senin çocukluğunda oluyordur anne bu kadar ya.
Ya köyde durmuyorduk, çarşıda duruyorduk o zaman. Kışın. Okuyordum ya. Biz kışın köyde durmaz.
Kürek bana lazım ama şimdi. Anne.
He.
Kürek bana lazım.
Ah.
Samanlığı açıyorum ben. Babam hırka getirecek.
Anneannenin oradaki da ahıra mı soksaydık hayvanı? <laughs> Ne yapsaydık?
Ha? Vallahi ya.
Kışın engel oluyorsun bize ya.
Çok kapanmış mı yine?
Evet.
Sabah açmıştık orayı. <laughs> Yine kapanmış. Benim dün açtığım yol yine kapandı. Bu sefer ee, şu kapının orası iyice şey, gerçi şey değil artık, kapalı değil de oradan geçeriz.
Samanla gitmedik daha. Sabah gitmedik balya var diye. Öğleden sonra şiddetlendi tipi. Bakalım samanlığı nasıl açacağız. Evet, hiç açmayla uğraşmayacağım. Direkt ezeceğim burayı. Yükselsin burası böyle. Hala kar yağıyor. Ben anlamadım. üç gündür. Yarın mola verecek. Cumartesi, pazar. Cuma gece başlıyor. Pazartesi sabaha kadar. Yani bir buçuk metre böyle yağarsa iki metre. iki buçuk metre kar olur burada. Ahır falan örtülür yani hiç. Çatısı birleşir. İnşallah bu kadar yağmaz. Bu kadarı tabi hiç kimse beklemiyordu. Ben de beklemiyordum. Ben elli santim falan yapar diyordum. üç günde bir buçuk metreye yakın kar yaptı. Evet. Şu arkası kötü gözüküyor. Şimdi burayı ezemiyorum. Burası çok derin. Arkası iyice kötüleşmiş. Derinleşmiş. Nasıl yapacağız bilmiyorum saman işini. Herhalde bugün açınca bayağı saman getiririz. Gerçi yarın yağmayacak. Yarın yağmayacağı için bütün samanı yarın taşırız. üç güne yetecek samanı ee, bir on beş balya falan taşıyacağız oradan. Bu burayı açmak zor.
Ee?
Ee, ben buraya böyle komple girsem
He.
atılayım yani. Kürekle zor burası.
Olur.
Al.
Bulut çekil kızım. Yavrum çekil.
Açılıyor mu arkası? <laughs>
Açılıyor.
Ne yapıyorsun Bulut? <laughs> Es es. Dur. Bulut çekil.
Of, bu kamera ıslandı, bırak.
Bir şey olmaz baba, su geçirmez ya. Dur Bulut. İp kalmış. Sen, baba sen bağladın bunu.
Hayır, annem bağlamış.
Bir işe yaramıyor ki bu.
Yaramıyor. Kapatıyorum.
Ya bu ip bize çok engel ya.
Evet. Naylona mı bastı?
Vallahi bilmiyorum ki baba. Evet arkadaşlar, babamla konuştuk da şimdi babam şey diyor. Burası yükseldi. Rahatlıkla kurt geçer buradan diyor. O yüzden bulutu dama koyacağız bugün. Artık orada bekleyecek. Dışarıda durmayacak. Birleşti mi şu an?
Birleştik de iki şey baksana.
Şurası birleşmiş.
Bir buçuk metre tel.
Zaten şurada kaya var. Onunla birleşmiş. Şurası da şey.
Bir buçuk metre kar var şu an. Tel bir buçuk metre.
Ağırlıktan balyalar inmiyor. Çıkmıyor aradan. Bize ipi kopanlar var. İpi kopanları şimdi çuvallayacağız. Şurayı açıyorum ben. Ee, oradaki balyaları alacağız. Herhalde bugün götürürüz biraz. Şu karı indirebilsek problem yok da bunu indirmek mesele tabi. Zaten onu indirdiğimiz zaman yine buraya düşecek. Akşamı bulur bizim buradan balya almamız. Benim girdiğim yer dolmaya başlamış tekrar. Arkadaşlar şaka gibi ya. <laughs> Daha geceye kadar yağacakmış. Evet. Şimdi burayı açacağım ben. Sonra buradan boruyla su alacağız çünkü su şurada normalde de gözükmüyor artık. Su da e, musluk da bel hizasında. Şeyin yarısında geliyor. Biraz açsam gözükür de. Artık musluğumuz yok. Zaten olsa da dondu. Evin sularını açık bırakıyoruz gece. Donmasın diye. Eğer o da donarsa zaten biteriz. Şimdi ben burayı ezeyim biraz. Şöyle. Artık buradan televizyon seyredebilirim ben. <laughs> Ee, şöyle yapalım.
Kürek getireyim mi dedi.
Yok anne, kürekle falan artık baş olmuyor. Ben eziyorum ya.
Baban şeyin civcivlerin suyunu vermiş mi tavuklara?
Bilmeyen ki sormak lazım.
Baktım gene. Anam.
Heh? Anne buradan televizyon seyrederiz ha. Gö- gözüküyor buradan televizyon.
Şurayı yuvarlak oyayım. Şöyle. Şurayı oyayım biraz daha.
Hortumun ucu gelir şuraya kadar. Niye oraya kadar götür?
Ya anne şey oluyor. Tek sıra yaptığın zaman birini çekip de diğerini koyamıyorsun. Devriliyor. Ezmek lazım burayı.
Baban içeri mi girdi?
Aha. Hortum verecek. Sen de git artık. Ben de suları götürür gelirim.
Şeyin kümesteki suyu almış. Doldurmuştu.
Ne?
Ben kümese giremiyorum ki, o suyu alsaydı.
Ha su, ha su koymamıştır ki. Suyu nereden koyacak anne? Daha yeni dolduracağız. Kümese niye giremiyorsun? Ya bir şey yapmaz horozlar ya. Tekrar yoğunlaştı kar. Of. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum Bolu'da. Annem de gerçi zaten. O da ilk defa görüyormuş. Babam görmüş. Verdin mi baba? Bu ezdiğim yer daha elli altmış santim falandır. Sertleşmiş kar burası. Bunun üzerine bir bu kadar daha var.
Burak fırtınaya dönüştü bu. Çabuk olalım oğlum.
Çok soğuk. Dondum vallahi.
Oh. Ha. İçerisi sımsıcak. Karşısı falan karla kaplandı. Neredeyse yani e, ahırın her tarafı kar şu anda. Sımsıcak. Ama havada aldığı için şey de yok, asit de yok. Bulutu da buraya aldık artık. Nöbetini burada tutacak değil mi kız? Canın sıkılıyor ama seni. Kar kalksın ben seni koşturacağım. Ben seni koşturacağım. Şişt, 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 dışarı çıkma. Yem arıyorsun sen. Ne dedi anne? Nerede kürek? Tamam getiririm ben. Bugün vallahi video süresi ne kadar oldu bilmiyorum da. Burada keseceğim. Çünkü yani akşama karanlıkta ne kadar çekim yaparım, nasıl yaparım bilmiyorum. Buz gibi bittim. Ee, akşam da e, ben uyumadım zaten. Sabah altı buçukta yattım. sekiz buçukta kalktım. Öğlen on iki buçukta yattım. iki buçukta kalktım. Onun için artık yorgunluktan öldüm. Ee, biz buraları hani videoda otuz saniyede açıyoruz gibi gözüküyor da çok sürüyor. Bir balya çıkarması buradan bir saat sürdü yani. Suları taşıması, dolması, soğuk bir yandan, rüzgar bir yandan, kar bir yandan. Ee, üreticinin hali kışın böyle. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, beni takip etmeyi e, unutmayın. Bildirimleri açın. Videolar geldiğinde e, bildirim gelsin diye her iki günde bir video atıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.